Bir saniye. Sayın Başarır, buyurun. Tartışmayı bitirdik diye düşünüyorum.
Evet, tartışmalar bu ülkede bitmiyor. Çünkü gün geçmiyor ki tuhaf, hukuksuz, ahlaki dayanaktan, hukuki dayanaktan yoksun bir karar çıkmasın. Şimdi aldığımız bir haber, hafta sonu Cumhurbaşkanlığı seçimi için partimizde ön seçime girecek İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptal edildiğini görüyoruz. İşte ülkenin geldiği durum budur. Ve bunu alkışlayacak kadar hukuktan, nezaketten eksik, nezaketten uzak insanlar var. Sayın Başkanım, bu ülkede hukuk kalmamıştır. Bu ülkede üzülerek söylüyorum ki hukuk ve sarayın talimatları doğrultusunda darbe yapılmaktadır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bu durumu değerlendirmek üzere siz...
Buyurun. Sayın Kavuncu.
Şimdi bu arkadaşlar,
Siz buyurun, siz buyurun.
ya bu diploma iptaline sevinç naraları atmak, hukuku tanımamak, bu ülkeyi görmemek demektir. Yazıklar olsun size ya. Bir dakika, bir dakika. Mesele Ekrem İmamoğlu meselesi değil. Kaç insan bu işten mağdur biliyor musunuz? Baktınız mı? Belki o diplomayı alanlar içinde kaymakamlar var, valiler var. Böyle ülke mi yönetilir ya? Siz nasıl bir şuur anlayışa sahipsiniz? Yazıklar olsun. Size yazıklar olsun.
Sayın milletvekilleri, birleşime 15 dakika ara veriyorum. Sayın Grup Başkan Vekillerini odama davet ediyorum.